Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kreatör olmadan önce veya olsanız bile yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. Eğer kreatörsanız arkadaşlar, eğer kreatörseniz arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle sahte şeyler çekmeyin. Sonra yine kreatörseniz buglu videolar çekmeyin. Öyle de kreatörlükten atılmış olursunuz. Arkadaşlar veya böyle kreatörseniz başka oyunculara böyle kötü davranırsanız, bir şey falan peti çalarsanız o zaman da kreatörlükten atılırsınız diye biliyorum. Arkadaşlar yani şimdi kreatör olmak için ise arkadaşlar bir, çok pet takas şeyler yapmayın çünkü onlar çok sıkıcı oluyor. İki arkadaşlar. İkinci olarak böyle mesela heyecanlı veya ilgi çekici videolar yapın ve videonun ekranı böyle ilgi çekici olsun, herkes bakabilsin diye. Arkadaşlar öyle yaparsanız kreatör olmuş olabilirsiniz. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Şunu ben çok istiyordum arkadaşlar. Geldi ama alamayacağım. Alamıyorum. O yüzden lütfen ya play code şeyi yapın ya da abone olun. Olur mu? Arkadaşlar play code verebilirsiniz ya da kreatör olmam için beni abonelerimi artırabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi mesela play code verebilirsiniz demiştim ama neyse. Play code verebilirsiniz. Ya da kreatör olmak için beni şey yaparsınız. Abonelerimi artırırsınız. İnşallah. Bence siz play code verin. Neyse, bana sadece 50 TL'lik play code yeterlidir. Eğer sizde varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Neyse, şimdi kreatör şeylerini bu kadar biliyorum. Biraz parkur oynayacağız. Eğer kaybedersem 50, kazanırsam sonuna kadar gidersem bilmiyorum. 60 olsun o da. Ama düşersem 50. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer düşmeden gidersem ve bitirirsem ise 60. Siz istediğiniz TL'lik play kod verebilirsiniz. Ama kullanılmamış olması gerekiyor. Yoksa girilmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. O yüzden kullanılmamış play kod verebilirsiniz. 33.99 TL ya 34 play kod verebilirsiniz. Çünkü sadece onu almak istiyorum ben. O yüzden isterseniz 50, isterseniz de 34 TL'lik play kod verebilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu sizin kararınız arkadaşlar. O yüzden size kalmış. Eğer isterseniz vermeyin. Ben kendimi kreatör yaparım. Ama hacker falan değilim biliyorsunuz ki. Zaten hackerla nasıl uğraşacağım ki ben? Daha 9 yaşında bir kızım. Neyse arkadaşlar, düştüm ve 50 TL veriyorsunuz. Şimdi başka bir oyuna girelim. Bunu seçtim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.